Selamlar arkadaşlar. Bugün yine müthiş bir yarışmayla sizlerle birlikteyiz. Bugün yanımızda Altay Kadın Futbol Kulübü'nün çok değerli futbolcu arkadaşlarımız var. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bizi kırmadılar, bizim sahamıza geldiler. Bir sonraki yarışmada biz onlara konuk olacağız. Bu arada Suzan arkadaşımızın size söylemek istediği birkaç şey var. Buyur, sen de söyle.
Arkadaşlar merhabalar. Umarım size güzel bir video izletiriz. Birazcık rakiplerimiz bizim cinsimiz değil ama problem değil.
Arkadaşlar tamamen eğlence amaçlı yaptığımız bu yarışmada rekabet olmayacak. Arkadaşlar özellikle size söylüyorum.
Tabii.
Bir hırs falan hiçbir şey yok, tamam mı?
Yok. Yasak.
Yeneceğiz. Hazır mıyız?
Biz de.
<laughs> Arkadaşlar hemen taş kağıt makasa geçiyoruz.
Tamam ben
Şimdi Altay hayır canım.
sana mı?
Sonra ne oluyor ya? Sen niye geçiyorsun?
Ya. Sen çıkar mısın kardeşim?
Çık abi aradan. İki tane kaptan var.
Harbi Tamam.
Altay'da Suzan, burada ben. Kazanan ilk yarışmaya başlayacak. Hazır mısın?
Hazırım.
Yapalım.
Tamam.
Hazır. 3, 2, 1, başla. Taş.
<laughs> Direkt yapıyoruz sonra.
Bir sefer.
3, 2, 1 yapacak.
Al bir sefer işte.
Tamam mı? Hadi 1, 2, 3.
Tamam.
Taş, kağıt, makas. Ben kazandım arkadaşlar. Ya kim vuruyordu? Ya biz vuruyoruz.
Seçiyoruz yani.
Sen kaledesin. Hadi başlıyoruz. İlk yarışmayı anlatıyorum arkadaşlar. Normal antrenmanda yaptığımız gibi hemen köşeyi açacak, birisi verecek, diğer köşeyi açacak. Yayın içerisinden direkt şutunu çekecek. Başlayabiliriz.
Tamam.
İlk şut geliyor.
İnşallah bugün gelecek.
Hadi.
Hadi oğlum.
Bravo Bebişe!
Bravo kale. İşte.
Bravo!
Kale çok iyi. Bayağı iyi.
Volkan çok
İnşallah bizim bana
Oğlum geldi. Güzeldi oğlum ya. Güzeldi güzeldi. Aynen devam.
Kale sendeyiz haydi.
Son.
Kötü bir şut inşallah.
Altay'ın ilk şutu. Bravo kale!
Nasıl onu yapıyor ya?
Havada ne yaptı anlamadım. Bir şeyler yaptın sen ama.
Böyle yaptı çıkacak herhalde.
Normalde böyle de tutar.
Seviyor ya, seni seviyor. Hadi Volkan.
Şov işinde ya.
Gol olursa saymam.
Bunları yenersiniz ya siz. Ya bir daha atarız o zaman hadi. Hadi hadi.
İyi say.
Girmez o.
Ne bıraktın ha?
Bravo Bebişa.
Yani 7.45 kale. Hepiniz üstüne üstüne attınız kalecilerini. Doyamadı bak, kaleci doyamadı, hala duruyor orada.
Sen son.
Ne oldu bir şey yok. Gel bir yemek yiyelim.
Top köşelere. At zaten yiyorlar ha.
Allah'ım.
Bu da bizim için tekrar olsun be.
Sıra bizde şimdi.
Bak bak nasıl hemen nasıl kabulleniyor hemen.
Umut'cum sıra bizde ya, rahat ol. Güzeldi ama böyle ha.
Yaz lan Volkan. Yaz.
Kalecinin üstüne at.
Yeah, bak bu işini biliyor bu işini biliyor.
Sağa gelsin kale.
Olmadı Büşra'cığım. Kaçta bitiyor bu? Kaç olan kazanır?
Kaçıncı şutu bu? 3. Üçüncü şutlar başlıyor. 5 tane. Hadi 10 tane yapalım ya.
10 tane mi? Sağ bacak çıkacak bak şu an belli.
Ne olacak oğlum, hızlı hızlı geçiyor zaten.
Acaba kaleci nerede göremiyorum ama.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Kariyerim bitti.
Evet, programımız bu kadardı. Bitiriyoruz arkadaşlar.
Çatala mı girdi o top? Örümcek ağlarını mı aldı orada?
Tabii ki de. Tabii ki de.
Arkadaşlar
Biz bırakalım gidelim artık.
2021 en iyi goller başladı. Hoppa! Helal lan.
Sorun yok.
Ya sen uyuyorsun birader ya.
Sakin şey.
Bak.
Oo böyle olduysa.
Şimdi bunları editi o yapıyor diye koymayacak arkadaşlar.
Sizin mi benim mi?
Hatice ooo.
Abi ne yapıyorsun abi?
Oo! Ne kurtardı ha?
Kale.
Ne oldu ya 2021 bro?
Eşitledik.
Bir daha çıkmadı oradan.
2-2 değil mi şu an?
<laughs> Bir daha öyle bir şey çıkaramam ben.
Ya ben neden denediğini anladım. O kendine bir şey çıkartmaya çalışıyor.
Hadi.
Yoksa benim için değil yani. Gol atayım değil. Bravo kızım.
Bravo kale.
Tekrar.
Yok ya tekrar değil.
Tekrar dedi, tekrar dedi, tekrar dedi.
<laughs>
Haydi.
Zaten mecbur kaybedecek.
Güzeldi bence. Gol. Kalede bir şey var bugün anlamadım.
Hayırdır ya?
Yenilecekler mi zaten?
Lan kızlar. Şuraya kalkana kadar.
Ben aldım.
Yok, tekrar yok. Tekrar yok.
Yok yok ne ala.
Ha ben kaledeyim ya. Unuttum ya. Ulan at artık.
Geliyorum.
Hadi.
Nasıl korkutuyor?
Oy, çok iyiydi bence. Tekrara gerek hiç yok, hemen devam edelim. Hacı bununla mı vurayım ya bir tane?
Topa geldi.
Aynen aynen aynen.
Topun yanından geçerken bir sesi var.
Evet.
Korku filmi gibi, yemin ediyorum bak.
Buradan.
İnce tiz bir ses geldi böyle. Bravo be!
Bravo Büşra.
Bravo be!
Bizi bitirdin be.
Gururumuzsun Büşra.
Daha dur, daha var oğlum.
Devam ya.
Evet.
Evet.
10 tane değil mi?
Gol mü atacaksınız?
Evet.
Ne diyor?
Ne dedi? Duymadım.
Kimsiniz, gol mü atacaksınız?
Bunu demeyecektik.
Bunu da koymayacak.
Gol galiba.
Tamam.
Bize mi diyor?
Hayır şimdi. Hakan Bey görüşmek üzere.
Abi topla topla.
Evet arkadaşlar.
Topla bir sağ bir sola zaten, topla.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Topla.
Evet Altay. Gidiyoruz.
Topla abi. Sen şunlardan başla. Şunu abi sağ bir sol.
Hakan Bey'e bakabilirsiniz.
Kamerayı alalım.
Kaçıyor.
Hadi beyler görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Görüşmeyelim mümkünse.
Ödülümüz nedir? Bir sağ köşe bir sol köşe.
Sen ne yaptın öyle ya?
Kapatalım.
Arkadaşlar, daha önce hiç futbol böyle bir gol attı.
Görevimi yaptım.
Böyle gol mü? Böyle gol mü atılır arkadaşlar?
Böyle bir şey mi olur ya?
Oynama lan.
Siz kendi kendinize takılın ya.
Ödülümüzü alıp gidebilir miyiz?
Yaz.
Kale!
Ne yaptı bu?
Ya yerde kaldı.
Allah
Arkadaşlar, bir önceki yediğim gole bakın.
Allah.
Bir de açıl abi açıl, kaleyi bir göster. Kaleyi bir göster. Yani şu kadar kale. Bak görüyorsunuz.
Bak ne düşündüm biliyor musun abi?
Aşırtma.
Evet.
Aşırtma düşündüm.
Ya geç bu ayak. Öyle bir aşırtman var ya.
Evet. Girecektim ama ayağımla komple girdim.
Ne oldu? Bunu mu koydun?
Koyacağım bunu.
Belki ya.
Koyacağım bunu. Abi, o kadar konuşma yaptım ben koyarım ben bunu.
Gelebilir miyim?
Gel gel. Ben buradayım. Nasıl köşeye attım.
Sen orada mısın?
Bu nasıl bir gol ya?
Çok güzel bir gol.
Görüyor musun bak şöyle yaptı gitti.
Bir tane çıkardı orada.
4-2 oldu. Üçünü attı mı?
Yeter oğlum fazla bile.
Sen de onu bak.
Ha işte üçünü attı bırak.
Monika hocam ve Cenk hocam bizi iyi yetiştiriyor.
Biterse bitiyor mu?
Hocam merak etmeyin, burası bizde.
Abi tamamlayalım şutları.
Taktik anlamında sizde.
Hadi. Çok temiz.
Tertemiz gol.
Aynen.
Çok temiz.
Çok temiz bir gol.
Volkan'dan beklenmeyecek bir şey. Koyacağız.
Gelin beyler, bizim takım gelsin.
Oldu mu?
Gelin abi.
Taktik mi?
Bir dakika.
Gel.
Vallahi
Beyler bakın. Kötü oynuyoruz. Özellikle sen çok kötüsün. Her zamanki gibi.
Ben daha başlamam. Belki ben daha kötüyümdür, bilemem.
Yenmemiz lazım bakın. Yoksa çok büyük rezil olacağız.
Son şut kaldı be.
Son üç şut mu kaldı?
Şu an 4-3.
Hı. Oğlum kötüler zaten.
Zaten
Onlar kötü değil aslında ya.
Kötü değiller işte. Zaten kötüler.
Bizim de kötü şu an.
Motive etmeye çalışıyorum.
abi zaten bir sağ bir sola attı, ben gidiyorum dedim zaten.
Yürü git ya. Allah aşkına yürü git ya.
Yok bundan cacık olmaz.
Yürü git ya. Biz buna niye verdik ilk şutu? Biz ilk şutu bunu kullanıyoruz.
Keşke şut bak.
Yani bu oyunu çevirecek olan iki kişi biziz.
İnşallah.
Yani Volkan'dan bir şey beklemiyoruz zaten. O yüzden 3 yarışma seçiyoruz. Normalde 2 yarışma yapar geçeriz.
O zaman devam ki.
Gönlü olsun. Devam ki.
8'e geçti. Geçebiliriz.
Yazdı yine yazdı. Yazdı abi. Hayret lan.
Şov lan şov oğlum bu var ya ayakta
İşte bu konuşma işe yaradı bak.
Ali her zaman şovunu yapar.
Tebrik ederim.
Top alabilir miyim?
İşe yaradı.
Bakalım Volkan'a yaradı. <laughs> Volkan'a yarayacağını sanmıyorum bu konuşmanın.
Hakan Bey'in işine geldi. Hep sağa atman.
Top almadan gelmeyelim bir daha ya.
Sola atmıyorsun ki, benim zayıf noktam sol. At oraya.
Ama benim de sol ayağım.
Haydi Volkan.
Gönder hadi ya, ne bekliyorsun ya?
Vallahi sanki atacak ya.
Abi seni bekledik diyor.
Gören de atacak.
Allah Allah.
Evet.
Gol be!
Arkadaşlar bu yapılır mı? Kamera olmasa gerçekten inanacağız ya.
Hiç de belli olmadı.
<laughs> Hiç belli olmadı.
Hiç olur mu?
Ben attım.
Keşke beni duran topa verseydiniz.
Lütfen.
Bana bir tane yazabilir miyim? Artı bir yazabilir miyim? Tekrar.
Ben hiçbir şey yapmıyorum.
Sana geçen diyorum. Hadi uğraş.
Aldım çok şey yaptım.
Yaz be.
Oho.
Tamam koy koy ya. Bununla mı uğraş?
Bunu koyacağım ya.
Koy abi uğraş.
Bunu koyarım.
Umut siz devam edin, bitince çağırın.
Bunu koyarım.
Hadi hadi.
İkinci yarışmaya geçiyoruz.
Direkt.
İlk yarışmayı siz kazandınız.
Yani.
Arkadaşlar biz yenildik.
Mantıklı.
Bizim takipçilerimiz alışkın bizim yenilmemize. Biz yenilmeyi seviyoruz.
Tamam.
Arkadaşlar küçümsememeniz gerektiğini buradan anlayın. Yediğim golleri zaten çıkartmam imkansız. Yediğim son golden bahsetmiyorum. Orada benim hatam var. Elime çarptı ama diğer golleri çıkartmam gerçekten imkansız.
Zaten bir sağ bir sol yedin abi, bütün her şey bitti.
Yarışma 2. Beşer tane free
Bir de 500 liralık eldiven kullanıyorum.
Bravo! İşte bu.
Vallahi öyle.
Geliyor.
Ne güzel attı değil mi kardeşim?
Evet.
Evet.
Çok temiz attı ya.
İçeride mi sayıyoruz?
Vara bakarız ya.
İçeride.
Yok yok, arkada şey var, gördüm ben ya.
Dışarıda değil mi?
Dışarıda.
Evet evet.
Yoksa bakardın. Hadi.
Bravo!
Çok önde durduğu için oldu ha.
Arkadaşlar görüyorsunuz Hakan Bey'i.
Ne konuşuyorsun ya? Bir git şuraya.
Yerinden kalkamadı. Aleyna'nın
Kanka ilk şutları koysana size rezil.
mükemmel frikiğinden sonra. Hakan Bey havalar nasıl oldu, iyi mi?
Hadi. <laughs> Arkadaşlar. Yani çok güzel goller yemedim mi? Buna bir like gelir. Bu goller için bir like gelir yani. Hadi. Like butonuna çökün arkadaşlar bu goller için. Bu goller değil. O goller için. <laughs> O ne yapıyor orada? Şunu vursana bir şunu. Şunu vur bir. Onu al orada. Bir tane atman lazım. Bak iki tanesinden bir tanesini atman lazım hadi. Sakin. Attık. <laughs> Bunu da atarsan bizim final vuruşu. Yavaş çek. Kalp atış sesi var. <laughs> Hadi. Son şut.
Hadi Büşra. Bravo Büşra.
Harbiden son şut yani. Ve uzatmalar. Ben kendime güvenmiyorum oğlum. Ben güveniyorum abi. Ben kendime güvenmiyorum. Ben güveniyorum hadi. Hadi.
Evet. Gerçekten bu sefer programı kapatıyoruz. Arkadaşlar tebrikler. Canım Aleyna. Hakan Bey iyi misiniz?
Hadi son şut. Ve günün kazananı.
Kadın gücü, gelin kızlar. Umuyorum ki bundan sonra kadın futbolu için daha güzel şeyler olur.
Evet arkadaşlar, kadın futboluna vereceğimiz değeri arttırmamız gerekiyor. Erkekler futbolcu, kadınlarımız futbolcu değil mi? Gördünüz bizi ne hale getirdiler. Özellikle beni ne hale getirdiler. Ve Volkan'ı geçtim. Volkan alıştı bu durumlara. Bakın saklanıyor zaten. Umut'un arkasında hiç gözükmemeye çalışıyor.
Şöyle kafayı çıkart.
Yani gerçekten ayaklarına sağlık. Gerçekten çok iyi oynadılar.
Çok çok iyiler.
Gerçekten çok güzel şutlar çektiler.
Çok iyiler ya.
Yani ben bu kadar beklemiyordum. Hani videolardan izlemiştim sizleri. Hani önceden bir taktik falan alayım dedim. Bir şeyler olmadı. Hiçbir şey olmadı.
Taktik almış hali.
Aramızda bir tane hayvan sevmeyen bir insan var. Örümceklere karşı bir şeyi var, siniri var. Direkt örümceklere hedef aldı. Arkadaşlar ayağınıza sağlık. Kendilerinden birer tane imzalı formayı alacağız. Biz takipçilerimize göndereceğiz. Söylemek istediğiniz, eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Müsaadenizle.
Tabii ki.
Biz kadın futbolcu olarak biz bu durumdan çok, yani artık hani erkeğe verilen değer birazcık da kadın futboluna verilse biz çok mutlu olacağız açıkçası. Biz kadın futbolcu olarak erkek voleybol oynuyor demiyoruz. Aynı şekilde erkeklerden de istiyoruz bunu. Kadın futbolcu diyebilsinler. Arkamızda durabilsinler. Başka bir şey istemiyorum. Kadın futbolunu bir üst şeylere, mecralara taşırsak çok çok sevinirim. Bize yer verdiğiniz için çok teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık. Bizi kırmadınız. Buraya kadar geldiniz.
Ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ederim.
Arkadaşlar cinsiyetçilik yapmıyoruz. Kadın erkek diye ayırmıyoruz. Futbol evrenseldir. Evrensel bir dildir. Kadın da oynar, erkek de oynar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ne yapıyorsunuz? Like atıyorsunuz. Hoşça kalın. Tekrar teşekkür ederiz.
Hoşça kalın. Teşekkürler.
Bu kadar. Beğendiler lan.
Ayağınıza sağlık.
Görüşmeyelim bir daha. <laughs>
Şimdi geliyorum.
Hadi tamam, kameraları kapatın, başlayalım oynamaya. <laughs>